Geldik.
Ee, şöyle söyleyeyim ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hatırladınız mı? Efendim.
Ee, Land of Legends'a bir sene sonra tekrar geldik.
Evet, aynı yere hem de sonra.
Kısa kısa bir YouTube videosu çekiyorum, tamam mı arkadaşlar? Etrafta çekilecek çok şey var. Noel Baba ile fotoğraf çekeyim seni lütfen, ben istiyorum. Sevgili Noel Baba, bir fotoğraf çekebilir miyiz? Ho ho ho. Geç sen de bu tarafa. Ho ho ho. <laughs> Tamam. Teşekkürler.
Burada bu
Aa bak derin şurada da çekilir.
sen de çekmiş. Ben de hayır, ilk önce çekip sonra ben.
Gel seni de çekeyim.
Burada mı? Bulamadığım şeyler var.
Kore marketi yapmışlar.
Alabilir miyim?
Alabilirsin. Ne kadarmış?
Derin nasıl taşıyacağız ya? Kırılacak.
Ne olacak? Bir şey olmaz. Bir tane alın.
Bir tane alabilirsin. Hangisi?
Başka şeyler de var.
Tamam.
Yok, buradaki zaten marketlerde olan normal şeyler.
Bunlar bizim Svito.
Şimdi onlar orada eğlenceler vardı.
Oha.
Ne güzel kokuyor. Tarçın.
İçeride iki kapı daha var.
Orası lavabo mu?
Lavabo, lavabo.
Baba disco yeri.
Oha.
Aa.
Ya nasıl disco?
İnanmıyorum. Gel. Baba aşkım şuraya bak. Nereyi keşfettik?
Biz keşfettik.
Derin gel.
Her şey çıkıyor.
Derin buraya bak.
Derin.
Birine bakıyorum.
Derin derin. Derin burada ne var baksana, D J yeri.
Nerede derinler?
Diğer kapıya da bakalım. Gel diğer kapıya bakalım. Hayır, buradaymış.
Aa, buraya bak Derin. Derin burayı gördün mü?
Şuna bak baba. Arkadaşlar gizli yerler keşfettik ve terk edilmiş ev gibi burası. Çok iyi. Derin gel.
Bir sürü ojeler falan var ya, inanamıyorum.
Oha, mumun kokması.
Buraya girmemiz yasak bir yerde olabiliriz.
Bence de. Derin şurada fotoğrafını çekeyim. Gelsene Derin. Melek kanatları var.
Eteğini kapat gözünü. Yanına arkana evet elini şöyle. Ha, tamam. Hadi gelin. Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Derin bak, bunlar yanıyor.
Bir şey keşfettik. Abur cubur alacağım ben. Bir şey keşfettik.
Durun peşinde derin, herkes gelsin.
Biz bir şey keşfettik.
Ha.
Aa, Girls Corner. Ben gördüm galiba. Ben gördüm, bilmiyorum.
This is on you, sir. Once you come at night, we will give the blanket for you.
Yoktur yok bir şey yok.
You can show this receipt. I already have.
Benim hala
Gece oluyormuş orası.
Ha?
Gece.
Evet.
Başka? Evet evet. Bizim Svitolar.
Arkadaşlar küçük kız, küçük kız, küçük kız.
Küçük kız Svitolara bayılıyor. Bu taraflarda neler var bak karşı tarafta.
Bunları alacağım. Bak bundan alacağım.
Olur. Alalım ondan.
Abi miyim? Bak bunu çok seviyorum ama yeni bir şey de denemek istiyorum.
Sonra. Sonra sonra.
Ben bunu alacağım. Tamam. Sonra mı alacağız? Ya da bakalım en son geri kalan.
Bakalım evet. Hı hı. Biz derinle geziyoruz. Sare gel. Hadi.
Harry Potter'lı mı?
Gel hadi. Bir de şurada çekiyorum.
Dur dur. Hayır hayır dur dur. Gel gel bak.
Aa, arabaya bak Derin. Pembe arabaya bak. Çok güzel.
Baba.
Efendim?
Baba buldum aradığım şey, alabilir miyim?
Ne o? Ne kadar?
Oha bin dört yüz lira.
Normalde dışarıda ne kadar?
Normalde üç yüz yetmiş lira.
Ha, gerek yok o zaman. Başka bir şey alırsın.
Baba bunları bin lira ölsem vermem zaten. Al desen almam.
Karamelle.
Evet. Ben ondan yedim, çok güzel. Ama bundan alırım. Bunu almam. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Buradaki fiyatlar her şeyin iki katı. Mesela şu noodle'lar normalde yüz lira. Burada iki yüz doksan lira falan.
Evet.
Ama gene de bir tane alacağım.
Beni şurada çeker misin?
Evet. Derin seni de çekeyim.
Diyeceğim. Ben de çeker misin?
Olur tabii.
Of Legends yeni yıl tatili.
Ee, en